Arkadaşlar herkese merhabalar. Damla Kent tarafıyla alakalı çok fazla soru geldi. Daha önce beş dakikalıklarda şuradan beri yaptığım analizlerde buranın bir downtrend olduğunu, bu tarafta düşüşte dip aramamak gerektiğini, e, şu aralıkta olası bir range bölgesinde oluştuğunu, burasını daha önce yaptığımız range eğitim çalışmaları vardı. Buraların olası bir e, artık dip ve veya yakın seviyeler olabileceğini konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir fakat şu tarafla alakalı çok fazla soru geliyor. Beraberce bakmaya çalışalım. Şimdi bir hareket düşünün. Borsa tarafında şuradaki çizimleri kaldıracağım. Şunları da kaldıracağım. Sadece şurası kaldı. Şimdi beş dakikalıklarda alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen bir trendimiz vardı. Burası all time high'dan all time low'a yüzde yirmi üç nokta kırk sekizlik bir düzeltme yaptı. Şimdi ben bu tarafta bir sıfır elli range noktası arıyorum arkadaşlar. Çünkü borsa, finansal piyasalar tarafları ortalamalarla yürür, range'lerle yürür. Şurası olası bir yukarılara doğru tepkilerde yedi lirayla altı lira seksen beş seksen beş lira arası olası bir range aralığı olacak. Şimdi burası olası bir range aralığı olacaksa görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle çektiğim zaman buraların sıfır elli range seviyelerine tekabül etmesi gerekiyor. Ben bunu ne şekilde almışım arkadaşlar? Şu şekilde almayı uygun görmüşüm. Burada altı doksan dörtlerde. E, bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Daha önce söyledim, yine söylüyorum. Bu tarafta bir vergi boyutu var. Ben burada herhangi bir spekülasyon işlemine girmeyeceğim. Bir kere onu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ee, burası bana göre trade edilmesi çok fazla doğru olmayan bir alan. Yani bir, ben altı yüz küsür tane hisseyi hiç vergi ödemeden alıp satabiliyorken niye kar edip yüzde on vergi edeceğim bir enstrümanı alıp satmam gerekiyor? Bunun cevabını vermem gerekiyor. İkincisi, burası küçük taksitlerle, küçük ödemelerle, peyderpey aralıklarla gayrimenkul almak için çok ama çok mantıklı duruyor. Ama alayım, trade edeyim, işte fiyat hareketlerinden para kazanayım, spekülasyona gireyim çok fazla bana göre değil. Arkadaşlar herkesin kendi kararı, kendi parası, dediğim gibi herkesin bir tercihi var. Ben bu tarafta açık ve net bir şekilde şuradan beri söylüyorum. Herhangi bir işlem almayı düşünmüyorum. Fakat çok fazla içeride kalan oldu. Burayla alakalı çok fazla soru geliyor.
Ee, arkadaşlar asıl olan trendtir. Bir kere burası hala alt zaman dilimlerinde bir downtrend. Yani burada bir uptrend yok. Bu kere burada hem fikir olmamız gerekiyor ve burası çok önemli. Yani burada fiyat aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani fiyat düşüyor. Bu tarafta dip aramak mı daha doğru yoksa burada chart'ın dönmesini beklemek mi daha doğru? Orada dediğim gibi para, karar, takdir sizin. Fakat ben burası bir hisse senedi olsaydı ve ben burada yüzde on gelir vergisi ödemeyecek olsaydım burada hisselerde benim işlem alma metodum şu şekilde oluyor. Bunu teknik analiz eğitimi olarak bakabilirsiniz. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir ve üstüne basa basa söylüyorum. Ben bu tarafta işlem almayacağım arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Yani şurada bir fiyat hareketim var. Buranın sıfır elli range noktası şu bölge olarak ben kafamda tasavvur ediyorum. Yani burası yukarıya dönse burası sıfır elli range noktası olacak. Bu tarafta arkadaşlar fiyat altı doksan üç, altı doksan dört bu fiyatlara geldiği zaman artık bu tarafta ben yukarıya doğru R R oranı minimum riske ettiğim her bir lira için iki buçuk üç lira para kazanmam gerekiyor. Bu tarafta bir işlem alabilir miyim, alamaz mıyım? Bütün konu bundan ibaret. Stop mesafem yüzde beş nokta sıfır üç. Ana param dört yüz bin lira. Trendin tersine bir işlem açıyorum. Ana paramın yüzde birinden fazlasını ben böyle bir işlem için asla riske atmam. Çünkü trendin tersinde işlem açıyorum arkadaşlar. Burada hedef yüzdem yüzde on dört nokta doksan üç. on dört virgül doksan üç. Bana diyor ki senin dört yüz bin lira param var. Sen burada maksimum yetmiş dokuz bin beş yüz yirmi iki lirayla bir işlem alabilirsin. Eğer buradaki işlem hedefine giderse, yani oradaki sıfır elli range noktasına dokunursa on bir bin sekiz yüz yetmiş iki lira para kazanırsın. Eğer buradaki işlem stop olursa ana param ne kadardı arkadaşlar? dört yüz bin liraydı. Buradaki dört yüz bin liranın dört bin lirasını, yani ana paramın yüzde birini kaybedersin. Burayı sıfır elliye de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sıfır elliye çektiğimiz zaman otuz dokuz bin yedi yüz altmış bir liralara tekabül ediyor. Kar edilecek miktar eğer hedefine giderse yaklaşık altı bin lira. Stop olursa da ana paramın sıfır ellisini kaybedeceğim. Bu da bakın yüzde biri dört bin ise sıfır ellisi iki bin liralara tekabül ediyor. Burada değişmeyen ne var? R R oranı, yani riske ettiğim her bir lira için yaklaşık üç lira para kazanıyorum. Burayı bakın bir yaptığım zaman otuz dokuz bin yedi yüz altmış bir lira giriş miktarı yetmiş dokuz bin beş yüz yirmi iki liraya çıktı. Yani burası benim buradaki spekülasyon işlemime girerken risk ve para yönetimi yapmamı sağlıyor. Yoksa arkadaşlar Her düşüşte mal alıyorum. Her düşüşte ortalama alıyorum. Ya bu doğru bir tarz değil. Özellikle bakın trendin tersine işlem açıyorsanız. Ee, bu tarafta eğer işlem hedefine giderse de burada kar ettiğim miktar üzerinden yüzde on diyorlar arkadaşlar. Ben aracı kurumumla arayıp konuşmadım fakat e, Uğur diye bir arkadaşım var. E, o yorumlara yazmış. Teşekkür ederim. Kendisi aracı kurumuyla konuşmuş. Ona yüzde on demişler. Uğur dediyse ben doğrudur diyorum. yüzde on burada da atıyorum buradaki işlem hedefine gitti. on bir bin sekiz yüz yetmiş iki liranın yüzde onu bin yüz seksen yedi lira döneceğim. Bu tarafta bir vergi ödeyeceğim. Ben bunu borsa tarafında, hisse tarafında vergisiz yapabiliyorken bu tarafta vergili böyle bir işlemi niye yapmalıyım? Bir kere bunun cevabını vermem gerekiyor. İki, ben buradan bir gayrimenkul almayı düşünmüyorum. Bu tarafta benim trade işlemime girmem gerekiyor, gerekmiyor. Orada dediğim gibi para, karar, takdir sizin. Fakat mesela ben bu tarafta bir gayrimenkul alacağım. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Atıyorum dört yüz bin lira bir bütçe ayırdım bu iş için. Örnek olarak söylüyorum. İlk alım mesela buralardan yaparım yapmam. Orada da dediğim gibi para, karar, takdir sizin. Fakat bu tarafta da gayrimenkul alacaksanız burada bir grafik var. Buradaki grafiği okuyabiliyor olmanız gerekiyor. E, atıyorum yarın öbür gün burası döner. Buradan bir para kazanırsın. Elindekinin yüzde yirmi beşini yüzde otuzunu verirsin. Aşağıya doğru bir düzeltme yapar. Dönersin. Orada verdiklerini yerine koyarsın. Tekrar yukarı döner. Burada grafiği okursun. En sonunda buranın şeyi bittiği zaman e, dairenin yarısını bedavaya getirirsin. Yani senle benim aramdaki fark, örnek olarak söylüyorum, ya da bilenle bilmeyen bir insan arasındaki fark. Atıyorum ben bu tarafı sadece bu tarafı izliyorum. E, daireyi trade ediyorum. Sen şurada bir milyon liralık alım yaptın, paçaldı, atıyorum ortalamanı buraya getirdin. Ben burada bu alımı yaptığım zaman bir kere yüz yetmiş bin lira senden avantajlıyım. Örnek olarak söylüyorum. İki, ben risk yönetimi, para yönetimi yapıyorum. Üç, sermayemi bölüyorum. Dört, buradan yukarıya gitti. Belli seviyelerde veriyorum. Belli seviyelerde geri alıyorum. Fakat bana buradan vergi de çıksa ben bu tarafta grafik okumayı bilip teknik analiz yaptığım için trendin tersine de işlem atsam bu tarafta bir kere beş sıfır dört sıfır önde başlıyorum. Yani buradaki grafiğin süreci bittiği zaman belki ben dairemin yarısını bedavaya getireceğim. O yüzden arkadaşlar yani e, basit konular gibi gözüküyor fakat basit konular değil. Anlatmaya çalıştım çok ama çok önemli şeyler. E, işte buradaki range nedir, işte şey nedir, o nedir, bu nedir? E, bunları öğretirler adam arkadaşlar. Yanlış anlamayın, kötü niyetli söylemiyorum veya kimseyi kırmak için söylemiyorum fakat Ee, gayrimenkul alırken daha önce söyledim, çok iyi yatırımcılarız fakat borsa tarafında günlük fiyat hareketleri geldiği zaman eli ayağı da dolaşan adamlarız. O yüzden e, Bu tarafta ne aldığınızı biliyorsanız, yani bölgeye gidip bir fizibilite yaptıysanız, projenin e, muadillerini gezdiyseniz, metrekare fiyatlarını biliyorsanız, diyorsan ki kardeşim zaten ben burayı uygun aldım, sen ne anlatıyorsun? Bu da bir alternatif. Ee, şeyi söyleyeceğim. Bunları hiç izlemenize, bakmanıza gerek yok. Fakat bu tarafta da bir gayrimenkul yatırımı düşünüyorsanız bölgeye gidin, metrekare birim fiyatı çıkarın, bölgeyi gezin, bitmiş projelere bakın, bitmiş projelerdeki fiyatlara bakın. En az üç tane dört tane bölge uzmanı ile konuşun. Daha sonra bu tarafta bir yatırım yapıp yapmama kararı alın. Çünkü arkadaşlar adı üzerinde yatırım, batırım olmasın. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.